Ben bilgisizim. Senin yaptığın borçları ödemeye çalışıyorum.
Öyle mi? Suçlu ben miyim? Ya 10 yıldır ben senin kredi borçlarını ödemek zorunda mıyım ya? Ben hayatımı idame ettirmeye çalışıyorum, anladın mı? Sürekli bir kısıtlama, sürekli bir neredesin, ne yapıyorsun, ver şu kartı, ver şu arabayı. Ben neredeyim? Ha? Ben neredeyim? Görüyor musun acaba beni? Bitti. Bu iş bitti. Ben senden boşanıyorum. Lanet olsun zaten evlendiğim günü, anladın mı? Bitti. Ben seni terk ediyorum.
Ne demek bitti lan? Ne demek bitti? He? Ne demek bitti? Öyle bir şey yok. Çıkar onu aklından. Ne bitti? Ne demek? He? Demez. Öyle bir şey yok. Hayır. Sakin olur musun? Hatice. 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 Bir kendine gel Hatice. Hatice. Acil ambulans istiyorum. Eşim bayıldı. Hemen acele edin. Nefes alamıyor. Kasılıyor.
41-45 Sağlık Merkez, 41-45 Güzelburç Mahallesi'ne çıkış yapalım. Vakanız senkop.
41-45 Sağlık Merkez, 41-45 Güzelburç Mahallesi'ne çıkış yapalım. Vakanız senkop.
Merkez 41-45 vaka anlaşıldı, çıkış yapılıyor.
Nerede kaldınız kardeşim?
Hastamız hastane lütfen.
Karım ölüyor. Hadi hadi hemen acele acele. Acele hadi müdahale. Trafik vardır.
Bırakın.
Müdahale edin. Karım ölüyor hadi.
Neyi var hastamızın?
Hadi.
Hastamızın neyi var? Beyefendi bir saniye, bir saniye.
Hadi müdahale edin. Ya bayıldı, neyi varsa var ya. İşini yap git sen.
Beyefendi.
Ya kardeşim neyi sorup duruyorsun? Hadi işini yap ya.
Bir saniye, bir saniye lütfen.
İşini yap ya.
Bir saniye.
Sana ne, neyi varsa var ya.
Bir dakika.
Hatice adı. Ya hadi hadi niye bekliyorsunuz? Hadi ya bir müdahale edin ya. Ölüyor kadın ölüyor. Olduysa oldu.
Oldu mu?
Sana mı soracağım?
Tamam, o zaman hastamızı hastaneye götürmemiz gerekiyor.
Sen sakinleştirici yap.
Arkadaşlar sedyeyi hazırlayın, hastayı hastaneye alacağız.
Ya öyle bir şey yok. Hastaneye götüremezsin. Ne yapacaksan burada yapacaksın.
Hatice Hanım, Hatice Hanım gelin bir oturun. Hastayı götürmemiz gerekiyor beyefendi lütfen.
Sakinleştirici yap. Hayır götüremezsin. Ne yapacaksan burada yapacaksın.
Bu şekilde olmaz. Müdahalemi engelliyorsunuz.
Burada.
Telsiz alabilir miyim lütfen? Merkez 41-45 vaka beyaz kod.
Anlaşıldı 41-45, ekip yönlendiriliyor. Sağlıktan arıyorum, beyaz kod bildirimi yapıyorum. Bilinen adrese ekip talep ediyoruz.
Ben sana karıma sakinleştirici yapmasın. Ya ne sakinleştirici? Kadın ölüyor ölüyor. Görmüyor musun? İlaç yap.
Lütfen, lütfen.
Bir ilaç yap.
Hastaneye götürmemiz gerekiyor beyefendi.
Ne yapacaksan burada yap.
Lütfen bu şekilde zorluk yapmayın.
Hastane yap.
Hastaneye götürmemiz gerekiyor.
Hastane yap. Anlamıyor musun beni?
Tamam, tamam.
Hastane yap. Sakinleştirici yapacaksın. Karımı iyileştireceksin burada.
Bu şekilde olmaz lütfen.
Anladın? Olur. Hadi yap.
Hatice Hanım, birazdan götüreceğiz sizi, merak etmeyin olur mu? Yetiştireceğiz sizi hastaneye. Tamam.
Aç kapıyı polis.
Size kim haber verdi?
Polis polis açar mısın?
Aç bir kapıyı.
Bir görüşelim ondan sonra.
Aç bir kapıyı.
Kapıyı kırmak zorunda kalacağız. Açar mısın?
Size kim haber verdi?
Problem
Sizin ne işiniz var benim evimde?
Bir sakin.
Ya burada karım ölüyor, müdahale etmiyorlar.
Sakin ol. Sakin ol.
Müdahale
Sakin ol.
Ya ne sakin olacağım? Görmüyor musun?
Sakin ol. Sakin ol. Gel benden.
Gereken yapılıyor.
Gel bir sen benden. Gel. Gel bir dışarıya.
Gel bakayım. Gel.
Ya bıraksana beni, karım ölüyor diyorum sana, karım ölüyor. Müdahale etmiyorlar, görmüyor musun?
Gereken yapılacak gel.
Hatice Hanım, şimdi hastaneye gidiyoruz, tamam mı? Değerlerin iyi zaten ama hastanede tedavine devam edilsin. Bir orada da kontrol altında ol.
Tamam, Kocam nerede?
O şu anda dışarıda bizi bekliyor. Hastaneye götüreceğiz onu da, tamam mı? Sen hiç merak etme, iyi olacak her şey.
Bir şey yapmayacaklar değil mi? Ya ben ondan özür dilerim, o çok Gelecek mi o?
Yok, hayır. Önemli değil, sen hastasın zaten. Bunu düşünme, tamam mı? Kombinasyonu alalım. Tamam, gelsin. Hadi gel böyle, sana destek vereyim.
Beyaz kod ekiplerimizin olay yerine vardıktan sonra olay anında hasta yakını tarafından ya da hasta tarafından oluşabilecek sıkıntılı durumlarda, yani bu şiddet olabilir ya da sözel şiddet de olabilir. Bu durumlarda ekiplerimizin 112 emniyet ekiplerinden yardım amaçla istedikleri uyarıcı koddur. Ekiplerimiz telsizle ya da el telsizin kırmızı tuşunu kullanarak emniyet ekiplerinden yardım isteyebilirler. Yardım istedikleri anda direkt komto kontrol çağrı merkezimize düşüyor. Komto kontrol merkezimiz hemen olay yerine emniyet ekiplerimizi ya da kırsal kesimlerde jandarma ekiplerimizi yönlendirerek duruma müdahil oluyorlar. Beyaz kodumuzun amacı personellerimizin, görevi başındaki personellerimizin kendilerine gelebilecek şiddetin oluşmasını hem önlemek hem de hastanın güvenli bir şekilde müdahalesini yapıp hastaneye sevkini sağlamak.